Bir şeyim yok. <laughs>
Bir şeyim yok. <laughs>
Gerçekten Arti. Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle Yaş.
Ben, biz,
En azından bugün. Bugün konuş. Söyle hadi. Konuş artık. Söyle.
yani ben, yok bir şey. <laughs>
Yaş.
Evet.
Hmm, bir şey demek istiyorum. <laughs> Sen hiç burnuna dikkat etmiş miydin? <laughs> Baksana çok sivri.
Doğru mu? Arti, burnun gerçekten çok sivri. Delici.
Delici mi? Ha, evet, delici. <laughs>
Kesinlikle çok sivri. Evet. Muhtemelen bu yüzden kibirliyim sandın. Hı? <laughs>
Ne oluyor?
Sen benim kocama gülmeye nasıl cüret edersin? Hı?
Aa, gülmeyip ne yapacağım? Komik şeyler oluyor.
Benim yaşım sana ne derse desin. Sen gülemezsin.
İyi de sen kendin onun burnunu eleştiriyorsun.
Eleştirmek mi? Ben onu övüyorum. Benim yaşım en iyisidir. En iyisidir. En yakışıklısı. Onun gibisi yok. Hem eğer sivri burunlu insanlardan hoşlanmıyorsan gidebilirsin. Git. Git ve yuvarlak burunlu bir kız bul. <laughs> Hadi. Hadi kalk.
Ne? Arti?
Hadi.
Arti dur.
Hadi.
Arti.
Git. Ve kendine yuvarlak burunlu bir kız bul hadi.
Tamam ama beni bir dinle.
Hadi dışarı dışarı.
Arti.
Güle güle aman. İyi geceler. Utanmaz adam. Karı koca sohbeti dinliyor. Ben sadece amana git demiştim. Ama elektrik de gitti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.